Bugün inanılmaz bir araç kaçıracağız arkadaşlar. Arka tarafta gösteriyor. Arka tarafa doğru gitmem lazım. Oha, araca bak. Wow! Boom! Etrafı polislerle sarılı. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Şova hazır mısınız? Bugün inanılmaz bir araç kaçıracağız arkadaşlar. Öyle böyle bir araç değil. Manyak bir şey olacak. Polisler arkamızdan gelecek. Ortalık kaos olacak. Hazır mısın? Şov başlasın o zaman. Beğeni butonlarını unutmuyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir beğeni bekliyorum herkesten. Beğenileri attıktan sonra geriye yaslanın ve şovu izleyin. Çünkü buralar felaket olacak arkadaşlar. Şimdi havalimanına gitmemiz lazım. Havalimanında inanılmaz bir roket aracı var. O roket aracı oradan kaçırmamız lazım ama askeri, polis, herkes peşimizden gelecek. Yıldızlar havada uçuşacak. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak arkadaşlar. Eğer bu tarz videoların böyle introlu introlu videolar istiyorsanız bir beğeni butonunuzu alırız arkadaşlar. Hadi bakalım yirmi bin beğeni yapın. Yepyeni bir bölüm daha aynı bu tarzda gelecek. Hadi bakalım arkadaşlar, sizdeyiz. İsterseniz başlayalım. Bugatti'mizi alıyoruz. O arabayı oradan kaç. Araba da değil lan. Roket gibi bir şey abi. Hani uzaya gönderen roket var ya. O tarzın arabasını düşünün. Felaket bir şey. O zaman kepimizi giyiyoruz. Robocop'uz abicim. Let's go. Başlıyoruz, hadi bakalım. Şimdi aracımı aldım ve direkt havalimanına doğru gidiyorum arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Abi çok zorlanacağız ama. Hadi inşallah. İnşallah alırız abicim. Sıkıntı yapmadan alacağız onu oradan. Gel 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 bas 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 bas. Hadi baba ya, yaparız inşallah be. Alırsak var ya efsane olur. Dur, silahlarımı bir kontrol etmem lazım. Dur bakayım neler var neler var, hemen kontrol etmem lazım. Bu var, bu var, bu var. Bunu değiştireyim mi? Dur bakayım bir. Şu var, bu var. Dur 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 dur. Dur, aklıma bir şey geldi. Hemen bunu yapmam lazım arkadaşlar. Ee, weapons. Give all weapons nerede burada? Give all weapons. Aynen. Şimdi silahlarımız daha güçlendi. Daha değişik silahlar geldi. Dur bakayım bir. Şu var. Bu var. Bunu da geçtim. Öf, bu nasıl? Bu efsane herhalde. Uy, bundan gideceğim. Tamam tamam. Uzaylı araç silahı arkadaşlar bu. Hadi bakalım. Uzaylılar, yardımınız için teşekkür ediyorum.
Harmanım, baba nerede çarşafım?
Geliyoruz baba. Açılın. Direkt mi girsem havalimanına, şöyle basarak mı girsem yoksa sessiz bir şekilde mi girsem diyeceğim ama havalimanına girdikten sonra yani yüzde yüz polisler peşimizden geleceği için. Aha, kaza olmuş lan. <laughs> Kaza olmuş. Yanlış yolda gidiyor, şuna bak. Psikopat. Oğlum bu ehliyeti yeni aldı herhalde. Şuna bak, şuna bak. Oha. Yanlış yoldan girdi. Lan yemin ediyorum sapık lan. Hazır mıyız arkadaşlar? O zaman abiler, az sonra sizden çatışacağım, haberiniz olsun ha. Haberiniz olsun ha.
Ne oluyor lan? He?
Haberiniz olsun ha.
Ne oldu? Duman aldın mı? Hayır hayır, arabama gelemezsin. Hadi. Patlatsana yıldız yukarıdan. Yapamam değil mi? Bu araçtan yakalarlar beni, sıkıntı yok ama öbür aracı... Allah belamızı verdi. Öbür aracımızı alsak çok daha iyi olacak arkadaşlar. O zaman geri sayım başlasın. üç iki bir. Araç. Gel lan buraya. Let's go. Girdim. Oğlum beş yıldız ne lan? Bari üçten iki ile gelseydim. beş. Allah belanı versin. Daha araç almadım. Dur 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 dur. Araç nerede? Araç nerede? Arka tarafta gösteriyor. Arka tarafa doğru gitmem lazım. What? Arka taraf neredesin? Silah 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 silah. La bir çekil. Çekil oğlum. Bu taraf. Abi. on bir on bir on iki on iki. dokuz. Burada mı? Burada mısın lan? Burada vallahi burada. İn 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 in. Çabuk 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 çabuk. Silah silah silah. Tamam bu gitti. Bak bak burada gör, şey yapıyorlarmış. Arabayı koruyorlarmış. Aldım hepsini aldım. Koş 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 koş. Bin şu araca. Oha araca bak. Oğlum araç değil bu, uçak lan. Uzaya gidiyoruz arkadaşlar. Roket bin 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 bin. Hızlı bir şekilde çabuk lan, çabuk çabuk çabuk. Çabuk bizi görmeden bulmadan. Nasıl bir şey bu? Uy sesi çıkmıyor ama roketin sesini alıyorum. Alo. La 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 la. Çarpacağım. Hemşerim. Gelin beni böyle yakalayın. <gasps> Arabayı patlatacağım lan. Lan lan lan. Oha. Arabayı patlatıyordum ha. Çekil, uzaklaş uzaklaş uzaklaş. Bak şimdi bak arkadaşlar. Bak. Oho! Rokete bak baba. Arkadaşlar çok dikkatli olmamız lazım. Dur. Şurada bir test edelim mi polisler varken? Basla. Hadi. üç yüz, dört yüz, beş yüz, beş yüz elli yaptım. Aha fren gitti. Allah belamızı verdi. Arkadan da yedik. Buradan yola çıkabilir miyiz arkadaşlar bundan? Aracın sesi yok ama roketle gidiyor. Abi hızlı bir şekilde. Yola çık. Aa yapma. Yapma. Abi araç. Roket o kadar hızlı ki. Normal yolda ben bunu nasıl süreceğim? İndirdim vallahi indirdim. Bir tane daha gitti. Hemen yola geçiyoruz arkadaşlar. Oğlum. Vallahi gitmiyor. Oy. O ne alaka lan? Ne oldu lan? Gördünüz mü arkadaşlar? Şeyi kıramadım. Oğlum yemin ederim ben bunu yolda falan süremem. İmkansız lan. Şuradan nasıl geçeceğim ben şimdi? Hah açıldı. Tamam. Bas. Woo, let's go. Ama üç yüz kilometreyle gidiyorum, hızlı hızlı bak. Oha taksi bey görüşürüz.
O yolu kapatmışlar. Oğlum ben bu araçla bir yere gidemem. Bari aa, uzaya doğru gider miyim ki? Bakın gidiyoruz o zaman arkadaşlar. üç, iki, bir. Wow! Shit! Suya düşme. Suya düşme. Rokete bas. Hayır. Çalışmıyor. Yapma. Çalışmıyor. Yapma. Oğlum niye çalışmadın daha demin be? Ne güzel havalanırdık. Dur bak buradan vururlar mı bilmiyorum ama. Ulan ara, aracın geçtiği yerlere bak. Yola çık. Yol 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 yol. Yola nasıl çıkacağım buradan mı? <laughs> Abi geçtiğim yollara bak. Aa, polisler yanımda. Ulan motor kaldı. Geçmiyor. Şöyle yapmam lazım arkadaşlar. Başka çarem yok. Çık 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 çık. Teker mi patlattılar? Arka teker gitti. Hemen tamir etmem lazım. Repair vehicle çabuk. Tekere vurmayın lan. O kadar roket var, herkes tekere vuruyor. Oğlum çekil çekil çekil. Oğlum küçük hafif bir turboya bastım mı bir araç gitmiyor lan. Ben bu aracı nasıl süreceğim baba? Turboya bas. Oha. <laughs> Oha havalandık lan. Yemin ediyorum havalandık. Gördünüz değil mi? Hadi lan bir kere daha lan. Şu roketi bir kere daha çalıştır. Aa, otobana iniyoruz, çok güzel. Aa, bu efsane oldu. Bu efsane oldu. Buraya gelmemiz inan... Allah belanı vermesin senin, bir dur. Buraya gelmemiz inanılmaz oldu arkadaşlar. Bakın şimdi. Boom! Açıl baba, açıl baba. Abi nasıl çıkacağım bundan? Abi araç gitmiyor. Yemin ederim gitmiyor. Aracı buraya bırak. Yemin ederim bu araç gitmiyor hiçbir yere. Şuraya atla. Çabuk polisler gelmeden. Ölme, ölme sakın. Abi benim ara benim silahım nereye gitti ya? Burada, burada buldum, buldum, buldum. Buldum. Buldum, nerede? Tamam, o aracı oradan alamazlar ama helikopterler yukarı geliyor. Yukarı çıkmam lazım hızlı bir şekilde de ama yukarıdan ateş ediyorlar. Oğlum silahımı görmediniz siz daha. Gel baba. Gel baba. Gel baba. Gel. Kime kafa tutuyorsun oğlum? Kime kafa tutuyorsun? Yukarı çık, vallahi buraya adam geldi. Uzaylı silahı da lüzumsuz oldu abicim. Hiçbir şeye vuramıyorum doğru dürüst. Roket alacağım. Roket tamam. Yukarı çık çabuk hızlı bir şekilde. Herkes ateş ediyor bize. Yukarı çıkmamız lazım. Kıçını kaldır oğlum, öleceksin. Koş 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 koş. Uy, şunların vuruşuna bak. Dur. Koş. Çatıya çıkmamız lazım. Polisler her taraftan geliyor. Merdiven nerede? Merdiven, merdiven, merdiven. Buradan, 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 buradan. Yukarı çıktım, helikopterler hepsini rahatlıkla öldürürüm arkadaşlar. Hatta buraya bile gelebilirler şimdi. Gelsinler. Roketimi aldım elime. Sen kime kafa tutuyorsun lan? Sen kime kafa tutuyorsun? He? Kime kafa tutuyorsun? Böyle inersin aşağı işte. Bir tane daha var. Sen de gel. Sen de gittin baba. Uuu, Bana kafa tutmayın baba. Alırım hepinizi. Aracım aşağıda kaldı ya. Polisler de yanında duruyor. İnşallah araba patlamaz. Patlamadı. Allah'tan patlamadı. Bak yanına durmuş, yanına durmuş. O arabayı yanından uzaklaş oğlum. Bir tane daha helikopter mi geldi? Aynen. Oğlum yerim senin helikopterini, gel. Gel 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 gel. Gel dur. Nerede o? Nerede? Ver, sen o pilotu bana versene bir. O pilotu bana ver. O pilotu bana ver. Pilotunu böyle alırım işte. Pilot mu düştü? Aa, pilot düşmemiş. Oğlum ekibi. Oo! <laughs> Oğlum helikopteri patlattım. Dur sen pilotunu versene bana bir. Pilotu öldürmek istiyorum. Pilotu öldürdüm şu an. Hadi bayım, hadi git. Hadi pilotsuz nereye gideceksiniz göreyim. Uuu. Neredesin yavrum? Aa, aşağı adam mı götürüyorsun? Dur. Havada vurayım da inen adamlar da düşsün hadi. Gönder adamlarını. Gel lan. Gelin. üç, iki, bir. Yarı yolda kaldınız baba. Ne oldu lan? Ne oldu? Bir de üstüne helikopter mi düştü? Ay yanıyorlar lan. Oha. Adamlar bu yaşta cehennemi tatlı, yemin ediyorum. Oo, haritaya bakar mısınız? Haritaya bak. Abi etrafım polislerle sarılı. Çok zor olacak ama yapacağız baba. Oğlum siz bir, bir gidin artık. Bir sal artık. Bir sal. Bir sal baba. Ulan tuvaletini yapar gibi nasıl düşüyorsun lan öyle? Araca tekrardan burada inebilir miyim? İnemem. İnemem. İmkansız. İmkansız. Oğlum bu helikopterler var ya beni sinir etmeye başladı. Neredesin baba? Sen bir gel. Sen önce bir gel. Oraya mı gidiyorsun? Aldım seni. Sen de gel. Sen de yukarı mı gidiyorsun? Oy vuramadım vuramadım vuramadım. Bu sefer işim bitti. Ulan yine vuramadım. Çaktırma çaktırma. Oo abi bunlar güzel manevra yapıyor ha. O zaman böyle. Bu gitti. Bu da gitti. Var mı başka? Pilot bey. Seni almaya çalışıyorum ama. Adamlarınız bittikten sonra ne yapacaksınız? Ne oldu lan? Patlarsın böyle. O da düştü. Aracımı alıp buradan kaçıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Yarın yepyeni bir bölüşme, bölümle görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi Türkpro'da kalın. Ho! Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Vallahi çıktım, billahi çıktım. <laughs> Atlayamam zannettim var ya son anda. Bin şu arabaya, buradan uzaklaş. Polis geliyor. Oy abla, arabanın içine ettin, yavaş. Aha araba. Araba bozulmuş, içine binemiyorum. Vallahi bozulmuş, kaç.